Herkese merhaba. Bugün potansiyelli hisse nasıl aranıyor biraz onu anlatacağım. Kendim de kendimce geliştirdiğim yöntemleri biraz izah etmeye çalışacağım. Tabii öncesinde bir duyuru yapmak isterim. Katıl aboneliğimizi de açtık. Ee, artık oradan üye olarak hem bana destek olmuş olur, hem emeğimize destek olmuş olur, hem de farklı konuları beraber de değerlendirebileceğimiz bir platform ortamı sağlamış oluruz. Yani üyelik fiyatlarına çok takılmayın derim. Yani altmış liradan başlıyor, farklı fiyatlar da var. Ee, ama buradaki önemli şey altmış da olsa, farklı bir fiyat da olsa amacımız bir iletişim kurmak ve bu iletişimi interaktif şekilde yapmak. Yani beraber hisseleri değerlendirmek, fikir alışverişi yapmak, her şeyi bilmiyoruz tabii ki de. Bizim bilmediğimiz bir şeyleri başka biri tamamlıyor. Bilhassa böyle e, nasıl diyelim, e, böyle bu tarz niş alanlara ilgisi olan kişilerin bir araya gelmesi gerçekten faydalı olarak görüyorum ben. E, umarım beğenirsiniz. Katıl, katıla da üye olursunuz diyelim. Burada şöyle bir ayrım yaptım ben. Öncelikle bunu anlatmak isterim. Piyasa değeri üç buçuk milyar T L'den az firmaları seçtim. Yani genelde bunların arasından böyle fiyatlanmamış ya da aşağı yukarı yeni fiyatlanan bazı şirketler çıkıyor. Onun haricinde şu an P K, F K oranı ve piyasa değeri defter değerini çok bir filtre koymadım ama genelde sıfırdan, F K değerinin sıfırdan büyük olması tabii önceliğimiz. Onun haricinde de piyasa değeri ve defter değeri böyle bir ile yirmi arasında falan bazı firmalar seçmiş oldum. Fiili dolaşımı altmıştan küçük tuttum. altmış üstü biraz yani çok böyle önermediğimiz bir şey değil. Şimdilik altmıştan düşük tuttum. E, fiili paylaşım oranında herhangi bir filtre koymadım. Net kar marjında da yüzde yirmiden yüzde ondan büyük bir olsun diye bir filtre koymuştum. Buradaki amaç böyle büyüyen firmaları veya net kar marjını biraz daha düzeltmiş firmaları tespit edebilmek. E, yıllık net kar değişiminde de herhangi bir filtreleme yapmadım. Zaten farklı farklı oranlar görüyorsunuz. E, net dönem karı. Net dönem karı da pozitif olanları seçtim. Yalnızca sıfırdan büyük olanları seçtim aslında. Böyle bir filtre yaptığımızda e, bu tarz, bu tarz firmalar çıktı. Toplam yani on beş yirmi tane hisse çıktı. Tabii bunlar çeşitli çeşitli sektörlerden çeşitli çeşitli firmalar. Bunlara herhangi bir e, filtreleme uygulamadım veya sektör seçimi yapmadım. Böyle baktığımızda yani nasıl bir yorum elde edebiliriz? Burada şey yapabiliriz mesela F K'sı yüksek olanlara çıkabiliriz. Ama bir önceki videomda bahsettiğim gibi S A S videosunda yani yük-, yüksek F K biraz aldatıcı artık. Sebebi şu, yani eski alışkan insanlar ne der? Of, yetmiş dört senede kendini amorti edecek, ben bundan vazgeçtim diyebilir çoğu insan. Şimdi iki durum var. Ee, az önce, bir önceki videomda bahsettiğim gibi e, zaten para arzının aşırı derecede artması F K oranlarını da yüksek tuttu. Amerika'da da görebilirsiniz. Mesela şirketin reel büyümesini kesinlikle yansıtmıyor F K'lar. Ve belli uzun uzun dönem. Yani Nvidia falan hariç çoğu yansıtmıyor diyebilirim. Yüksek F K'lar görebiliyorsunuz. Biraz para arzıyla alakalı, paranın varlıklara tutunma ihtiyacıyla alakalı. Türkiye'de tabii F K oranları Benim Amerika hisselerinde bahsettiğim gibi tam olarak olmasa da biraz şeye yakın. Biraz hype'a yakın. Yani çok hype'lanan firmalar da F K oranı yüksek olabiliyor. Gerçekten potansiyeli olan firmalar da yüksek olabiliyor. O iki ayrımı iyi yapmak lazım. Yani net karlılığı da olan, e, piyasa değeri def-, böyle defter değeri makul olan, e, yıllık net kar değişimi olan firmaları seçtiğimizde biraz daha makule yaklaşmış oluyor. O yüzden hani F K oranı şimdilik çok düşünmeyebiliriz. Şöyle baktığımızda bu Rodrigo Tekstil'in mesela son beş yılda on kat yükseldiğini görüyorsunuz. Yani boşuna değilmiş aslında biraz bir nevi. Ama e, F K'sı da yüksek hale. E, sebebi de fiyatlanıyor. Gelecek potansiyeli görülüyor diye düşünüyorum ama derinlemesine bir araştırma yapmadım. Yine şeker finansal kiralama da son dönemde finansal kiralama şirketleri faizler yükseldikten sonra biraz da yükseldi. E, son beş yılda kabaca beş kat, beş katına çıkmış. T G S A S firması da son beş yılda on dört katına çıkmış ve F K'sı otuz şu anda. E, bunları da potansiyel hisseler diye anlatıyoruz ama bir kısmı potansiyele de gelmiş olabilir, bir kısmı gelmemiş de olabilir. E, yani gelecekteki nakit akışlarını tespit etmek açısından gelecek vizyonu var mı? Varsa bu on dört x yüz kırk x de olur. Bunu tabii şu anda bilemeyiz. Derinlemesine araştırma yapmak gerekiyor. F K'da da şöyle bir şey var. Mesela piyasa değeri bir milyon ya. Para arzının yükseldiği zamanlarda bu belki iki üçe de aynen çıkabiliyor. Yani şi-, firma ilgili e, nasıl diyelim parasal durumdan pozitif ayrışabiliyor. Onu da söylemek isterim. Ama şeyde e, yani benim başıma da geliyor bazen. Yani çok böyle değerli bir firma görüyorum. Mesela pis hisse piyasa değeri üç milyon. Sonra bir bakıyorum altıya çıkıyor. Biraz daha yükselir diyorum. altı milyar piyasa değerine ulaştığına giriyorum. Ama bir anda tekrar üçe düşüyor. Böyle de olabilir. O yüzden de bu otuz bir anda on beşe veya on dörde düşebilir. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Yani ona falan düşerse aniden, yani piyasa değeri bir anda beş yüz milyona falan düşebilirse e, yani o zaman tabii bu on dört x yarısı yarı fiyatına düşmüş oluyor. Onu söylemek isterim. E, bunlara dikkat etmek lazım tabii. Selva firması da son üç yılda iki, iki kat yapmış. Kimisi potansiyelli diyebilir, kimi potansiyelini kullanmamış e, diyebilir. Yani o manada söylüyorum. Kimisi de bu firmadan bir şey olmayacaktı diyebilir. Bu yorumu size bırakıyorum. E, B N Taş firması, e, bu da altı F K oranı ile son beş senede on yıl yapmış. Yani son on x yapmış. F K belli bir seviyeye gelmiş. Hala potansiyel var mı? Yine araştırılmalı. Ama firmaya baktığımızda biraz da, hatta bunların hepsine şöyle bir baktığımızda son beş dört senede kabaca birkaç kat, üç kat, dört kat yaptıklarını görüyorsunuz. Yani dolar bas, dolar üstü getiri sağlayan da var, getiremeyen de var. Onlardan biraz da bahsedelim. Karye firması mesela son dört senede dört x yapmış. Yine bahsettiğim oranda F K'sı on beş. Ya bu da mesela doları biraz takip etmiş. O kadar. Yalnızca başka da bir şey olmamış yani. Ee, MAKTK firması, Makine Teknik'ti sanırım ismi. Son beş senede altı kat yükselmiş. Dolardan, dolardan bir tık yüksek. E, F K oranı on. Belli bir raddeye gelmiş ama işte gelecekte bu tekno, e, makine endüstrisi falan e, bunlar yan firmalara kayarlarsa ya da ne bileyim teknolojik gelişmeler, Ar Ge yatırımları yaparlarsa şu gördüğünüz piyasa değeri aslında çok düşük kalacak. Bunu da zaman gösterecek. Dediğim gibi belki ikinci video bunları derinlemesine araştırma olur. İlk video şimdilik tanıtma olsun. Yine ZEDUR firması da bir senede yaklaşık üç katına çıkmış. Burada da F K'nın sekiz, sekize geldiğini görüyorsunuz. Piyasa değeri de bir nokta sekiz milyon. Buna da bakmak gerekiyor tabii. Ulufa'da e, tabii e, şöyle hem on beş x hem otuz, otuz x yazdım son dört senede. E, on beş x yazmamın sebebi yani belli bir tavan değerine ulaştıktan sonraki kısımda on beş x yapmış. Ama halka arz değerinden otuz x yapmış. E, ve F K değeri de şu anda üç nokta otuz dokuz. Yani belli bir seviyeye gelmiş ve oturmuş gibi duruyor. E, F K oranı makullüğü. Ama tabii e, ULUFA farklı yatırımlar yapar, bir şey yapar. Bu piyasa değeri belki ona çıkabilir. Zaten potansiyel dememiz sebebi e, F K'sından değil, piyasa değerlerinin üç buçuk milyar T L'den az olması. Tuç, TUCLK firması da e, otuz dört x yükselenlerden beş senede. E, burada da F K belli bir seviyeye gelmiş. Yine LIDFA firması da yirmi beş x yapmış beş senede kabaca. Bu da F K oranı olarak üç nokta yetmiş üç. Yani normal daha düşük firma, F K'lı firma dur hemen gitmeliyim denilen o bilinen rutin bir e, nasıl diyelim rutin bir bilgi var ya, ya da klişe bir bilgi ama düşük F K'lı hemen gelelim denen firmalardan bir tanesi mesela <laughs> örnek gösterebilirim. Ama tabii e, dediğim gibi bu üç nokta düşük F K'lı firmalara girerken de firmanın ne kadar hantal olup olmadığı önemli. Yani firmanın güzel bir gelecek hikayesi olursa bu dediğim gibi bu iki nokta üç on beşe yirmiye de çıkabilir. on beş yirmi milyar piyasa değerine de çıkabilir ama şirketin artık güzel bir piyasa, güzel bir hikaye eklemesi lazım. Çünkü yirmi beş x'e kadar gelmiş. Onu söylemek isterim. Bir tane elli dört x'imiz de var. Soda Sanayi'ydi galiba. E, F K'sı elli üç nokta seksen dört oldukça yüksek. E, yani bu para arz sistemine göre demek ki şirket belli bir hikaye satmış ve elli dört x'e kadar gelmiş. E, belki fabrika yatırım olur, belki başka bir şey olabilir. Bu da ilk ön araştırmamızı yapmamız için güzel bir veri sağlıyor bize. E, bunu görmüş oluruz. Ama burada dediğim gibi bir önceki videolarımda dediğim gibi yani bu F K'lar oynaktır. Yani yer yer işte bilançolara göre değişir. Bir dönem çok düşük açıklar, o dönem kapanışa denk gelir falan. O zaman çok yüksek de gözükebilir kendiliğinden veya tam tersine şirketin fiyat fiyatı yani piyasa değeri bir hikayeyle artabilir. Bunlara dikkat etmek lazım. MACKO firması da kabaca yeni arz, halka arz olanlardan bir nokta bir ile yani tavandan sonra bir nokta bir artmış, halka arz fiyatından da iki x artmış kabaca bir seneden az bir sürede.
T L M A firması da iki nokta üç piyasa değeriyle F K'sı P F K'sı on iki nokta otuz iki. Bu da beş on beş x yapmış. Dolar üstü bir getiri sağlamış. E, Trabzon Liman'dı galiba firmanın ismi. Mesela bakmak lazım. Kapasitesi artar mı? Gücü artar mı? F K belli bir noktaya gelmiş ve oturmuş. Yeni bir gelecek hikayesi eklenirse yine bu piyasa değeri yükselir. D M R G D firması e, aslında hem zararda, aslında halka arzdan beri bir nokta bir x yapmış ama sonradan, yani tavan değerinden sonra zarar zarara girmiş. Tabii bu kısa bir dönem, sıfır nokta dokuz e, kısa bir dönem. E, yani tavan bozduktan sonra eski fiyatına bir daha gelememiş. E, F K değeri de on yedi nokta yetmiş beş. Bunu biraz zaman gösterecek. B R K V Y firması üç nokta bir milyar piyasa değerine sahip. E, F K oranı on nokta seksen altı. E, Net kâr marjı tabii dediğimiz gibi yüksek. Bu da e, kısa bir sürede üç x, e, yani bir seneden az bir sürede üç katına çıkmış gibi gözüküyor. E, NUGYO firması. Yani G Y O firmaları ben tercihen çok şey yapmıyorum, çok takip etmiyorum ama yine bakalım. üç nokta elli üç F K oranı, e, piyasa değeri, defter değeri e, birin altına düşmüş. E, F K'sı üç virgül elli üç. E, bu da beş senede üç kat getirmiş. Yani G Y O firmalarına bakmamamın sebeplerinden biri. beş senede üç kat, dolar altı getiri. E, tabii çok böyle aşırı yükselen G Y O firmaları da var. Dikkatli olmak lazım. Bu K T S K R firması da e, halka arzdan beri dört x yapmış ama e, nasıl diyeyim, tavan bozduktan sonra zarar açıklamış. Öyle bir durum var. E, net kar değişimi yüksek. Yani son üç senede olan senaryosu bu. Halka arzdan sonra dört x yapmış ama tavandan sonra zararda. Bu da araştırılması gereken firmalardan biri. Neden böyle oldu hikayesine bir bakmak lazım. Ee, tabii bunlarla alakalı bilhassa şunu araştır dediğiniz bir hisse varsa onu öncelik vereceğim. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ayrıca katıl aboneleriyle de ekstradan şirketi beraber üzerinde tartışma platformu da yaratacağım. Oradan da istediğiniz bir firmayı böyle nasıl diyeyim, öncesinde biraz hazırlanacağım tabii, istediğiniz bir firmayı birlikte belki canlı yayınla, belki farklı bir platformda Skype falan gibi beraber tartışıyor olacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.